Merhabalar. Bugün yüksek basınçlı yıkama makinelerinde üretim yapan en önemli markalardan biri olan Karcher'ın ev kullanıcıları için ürettiği K3 modelini inceleyeceğiz. Kutu içerisinde kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve aksesuar listesi mevcuttur. Yüksek basınca dayanıklı 6 metre uzunluğunda hortum. Tutma ve taşıma sapı. Taşıma tekerleri. Standart tabancası. Bir de bu tabancaların elektronik kontrollüsü bulunmaktadır. Bu özellik K3 Full Control modelinde bulunmaktadır. Hortum jack bağlantı. Asıl makinamız maksimum 120 bar basınç üretebilmektedir. Kutu içeriğinden 2 adet namlu çıkmaktadır. Bu namlulardan ilki Vario Power Jet standart namlusudur. Bu namlunun uç kısmından basıncı ayarlayabiliyorsunuz. Diğer namlu ise kir sökücü namludur. Bu namlu dairesel hareketler ile sert zeminlerde yoğun kirleri çıkartmak için kullanılmaktadır. Dilerseniz ürünün montajına geçelim. İlk olarak ürünün tekerleklerinin montajını yapalım. Tekerleklerin montajı yapıldıktan sonra taşıma ve tutma kolunun montajını gerçekleştirelim.
Tabancada ve makine üzerinde bir kilit mekanizması vardır. Bağlantıyı yapabilmek için tabanca ve makine üzerindeki segmanı açıp jakı taktıktan sonra tekrar kilitliyoruz. Daha sonra hangi namluyu kullanmak istiyorsanız tabancaya takmanız gerekiyor. Tabanca üzerinde Quick Connect yani hızlı bağlantı sistemi bulunmaktadır. Namluyu takmak için bastırıp çevirmeniz yeterlidir. Yıkama esnasında özellikle boyalı yüzeylerde temizlik yaparken 30 santimetreden daha fazla yaklaşmamanız önerilir. Yoksa boyalı yüzeye zarar verebilirsiniz. Ürün kullanımı bittikten sonra tüm parçaları üzerine taşıyabileceğiniz gözler bulunmaktadır. İşiniz bittikten sonra basınç hortumunu tabanca ve makineden ayırmanız önerilmektedir. Tüm bağlantıları yaptıktan sonra cihazınız kullanıma hazırdır. Ürün kullanımında karşılaşılan en önemli hatalardan biri cihazı kuru halde yani su bağlantısı yapılmadan çalıştırmaktır. 2 dakikadan uzun süre motor içine su gelmeden çalışırsa arızalara neden olacaktır.